Merhaba sevgili gençler. YKS'ye Doğru programında AYT Matematik bölümünde bu dersimizde çemberlerle ilgili sorular çözeceğiz. Hadi başlayalım. Yukarıdaki şekilde iki çember D noktasına birbirine teğettir. D doğrusu A ve B noktalarında çemberlere teğettir. Buna göre DAB açısının ölçüsü x ise BCD açısının ölçüsünün x türünden değeri nedir? Şimdi verilenleri bir şeklimizin üstüne yerleştirelim. Ondan sonra yorumlamamıza başlayalım. DAB açısı neymiş arkadaşlar? Pembeyi alalım hatta. DAB açısı x'miş. Burası x'miş. Evet, şunu azıcık silelim. Devam ediyorum. Buradan DAB açısı aynı zamanda nasıl bir açıdır? Teğet kiriş açıdır. Teğet kiriş açının ölçüsünün, teğet kiriş açının gördüğü yayın ölçüsü bu ölçünün, yani açının ölçüsü x'in iki katı kaç olacaktır? 2x olacaktır. Peki orası neresi arkadaşlar? Hemen şeklimizin üstünde şu beyazla ben bu yayı bir tarayayım. Evet, bu yayımızın ölçüsü kaçmış? 2x olacakmış. Peki bize D noktasında bu iki tane çemberin birbirine teğet olduğunu vermiş. İki tane çember teğet ise arkadaşlar onların arasında kalan yayların ölçüsünün toplamı 180 derece olacaktır. O halde yine tarayarak devam edelim. Şuradan yapıyorum arkadaşlar. O halde bu DB yayının ölçüsü de kaç olacaktır? 180 derece eksi 2x olacaktır. Peki. Şimdi soruda benden ne istiyordu? BCD açısının ölçüsü. Peki BCD açısı görüyoruz değil mi arkadaşlar? Bir çevre açıdır. Ben bu sefer ona da alfa diyorum. O halde çevre açının gördüğü yayın ölçüsü, çevre açının gördüğü yayın ölçüsü bu çevre açının iki katına eşitti. O halde 2 tane alfa 180 eksi 2x eşit olacaktır. Ben iki parantezini alacak olursam 90 derece eksi x'tir. Her iki tarafı 2'ye bölelim arkadaşlar buradan. 1, 1. Buradan alfamız da 90 derece eksi x'e eşit olmuş oldu. Peki o halde doğru cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Yeni sorumuzda devam edelim arkadaşlar. B noktasında dıştan teğet iki dairenin ortak teğetleri PB ışını, PA ışını ve PC ışını şekildeki gibidir. BPC açısının ölçüsü 50 derece ve BCA açısının ölçüsü 25 derecedir. Buna göre BPA açısının ölçüsü x kaç derecedir? Şimdi bakarsak arkadaşlar P noktasından ışınlarımız var. Peki bu ışınlar ne oluyordu? Bir noktadan bizim teğet şeklinde indirdiğimiz için PB ve PC şeklinde bakın bir de PA ışınları varmış. Bu ikisi birbirine eşit oldu arkadaşlar.
Aynı şekilde PB ve PA da birbirine ne oldu? Eşit oldu. Önce PBC üçgenine bakıyorum. PBC üçgenimi çiziyorum. Burası 50 derece ve bu ikisi eşitse arkadaşlar 180'den 50 dereceye çıkarttığımda 130 derece. İkizkenar olduğu için buralarda kaçar derece oldu? 65'er derece oldu. Peki bunun, yani bu C açısının PCB açısının ölçüsü 65 ise hemen diğer kalemimi alıyorum. Şu açımızın ölçüsü de 65 eksi 25'ten 40 derece oldu. Şimdi PAC üçgenini çiziyorum. PAC üçgeni çiziyorum. Burayı kaç derece buldum arkadaşlar? 40 derece. Sorunun başında bunların da eşitliğini çizmiştik. Peki burası da x ve 50 derece oldu. Burada bir ikizkenarlık olduğu için arkadaşlar burası da kaçtır? 40 derece. Şimdi üçgenin iç açılarının toplamı 180 derece olacağı için 40 derece artı x artı 50 derece artı 40 derecenin toplamı 180 derece olacaktır. Topluyorum. 90, 40 daha 130 derece artı x 180 derecedir. Buradan x'imiz de 50 derecedir. O halde doğru cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. Yeni sorumuz gelsin arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde yarıçap uzunlukları farklı çemberler K, L ve N noktalarında teğettir. A, B ve C noktaları çemberler üzerindedir. KBL açısının ölçüsü 40 derece ve LCM açısının ölçüsü 30 derecedir. Buna göre KAM açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar farkındaysanız bizim açılarımız çevre açı. Çevre açı ile ilgili şöyle bir kuralımız vardı. Çevre açının gördüğü yayın ölçüsü çevre açının ölçüsünün iki katına eşittir. O halde şu açımız 40 derece çarpı 2'den kaç derece olacaktır? 80 derece. Devam ediyorum. Aynı şekilde bakın burada 30 derece var. O da çevre açı olduğu için onun da gördüğü yayın ölçüsü iki katı. 30'un iki katı da kaç derecedir? 60 derecedir. Peki KAM açısının ölçüsünden bahsettiği için ben ona da x diyorum arkadaşlar. X de bir çevre açı oldu ve bu çevre açında gördüğü yay yine ölçüsü iki katına eşit olacaktır. Şurası da ne oldu arkadaşlar? Hadi onu da yukarı yazalım. 2x oldu. Peki 3 tane teğet çemberin aralarında kalan yayların ölçülerinin toplamı 180 derecedir. Şimdi buraya işlemimizi artık yapabiliriz arkadaşlar. 2x artı 80 derece artı 60 derecenin toplamı 180 derece olacaktır. 2x artı 140 derece eşittir 180 derecedir. 140 dereceyi karşıya attığımda 180 derece eksi 140 dereceden 40 derece olacaktır. Her iki tarafı 2'ye bölüyorum. X'i yalnız bırakmak için arkadaşlar. X'imiz de kaç oldu? 20 derece oldu. O halde doğru cevabımız C seçeneğidir. Yeni sorumuzla devam edelim.
Ayşe ve Ferhat pizza satın almak için dükkana giriyor. Bu dükkanda satılan 13 daire dilimine ayrılmış daire şeklindeki bir bütün pizzadan Ayşe'nin satın aldığı 2 dilim birbiriyle özdeşken Ferhat'ın satın aldığı 11 dilim de birbiriyle özdeştir. Daha sonra bu dilimlerden 3 tanesini birleştirerek yarım daire şeklinde bir pizza elde ediyorlar. Buna göre büyük dilimlerden birinin merkez açısının ölçüsü kaç derecedir? Üniversite sınavında 2021 AYT'de çıkmış bir soru arkadaşlar. O yüzden daha dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi Ayşe ve Ferhat'ı şuraya yazalım. Evet. Ayşe, Ferhat diyorum. Ayşe'nin dilimlerini alfa diyelim. Ferhat'ınkine de ne diyelim? Beta diyelim. Şimdi 13 daire dilimine ayrılmış daire şeklinde bir bütün pizza. Demek ki arkadaşlar bizim buradan Ayşe'nin satın aldığı 2 alfa ile Ferhat'ın satın aldığı 11 tane beta'nın toplamı kaç derece etti? 360 dereceymiş. Devam ediyorum. Daha sonra bu dilimlerden 3 tanesini birleştirerek, işte sorunun noktası burası arkadaşlar. Şimdi şöyle bir mantık geliştirirsek, şuraya çizeyim, yani yorum yapıyoruz aslında burada. Şimdi Ayşe'nin dilimleri 2 alfaymış arkadaşlar. Ferhat'ınkilerse küçük küçük kaç tane? 11 tane betaymış. Ferhat'ın her biri de atıyorum böyle bir şeymiş. Şimdi biz bunların 3 tanesini birleştirip bir yarım pizza elde edeceğimize göre mutlaka 2 tanesini de Ayşe'ninkilerden almamız gerekiyor. Ferhat'tan da bir tane alıyorum. Bu da kaç oldu? 180 derece oldu. Peki taraf tarafa yok etme metodu yapıyorum. Buradan 10 beta'dan 1 beta çıktığında, pardon arkadaşlar 11 beta'dan bir tane çıktığında kaç oldu? 10 beta. 360 dereceden de 180 derece çıktığında 180 derece oldu. Her iki tarafı 10'a bölüyorum. Buradan betalarımızı kaç bulduk arkadaşlar? 18 derece. Peki benden neyi istiyordu? Büyük dilimler, yani Ayşe'ninkini alfayı istiyor aslında. Onu da hemen şuraya çalışmasını yapalım arkadaşlar. 2 alfa artı beta 180 dereceydi. Beta 18 ise 180'den 18'i çıkarttım. Kaç oldu? 162. Hadi onu da buraya yazalım arkadaşlar. 2 alfa 162 derece ise her iki tarafı da 2'ye böldüm. O halde Ayşe'nin dilimleri alfalar 81 derecedir. Doğru cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar.